Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Yeni videodan herkese merhaba diyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu gerçekten güzel bir konu ve çoğu kişi ilgilendiriyor. Daha doğrusu şöyle, kanalımı takip eden çoğu kişi ilgilendiriyor. Çünkü kanalımı takip eden kişiler genelde şehir hayatından sıkılıp köyüne göçmek isteyenler ve hayvancılık yapmak isteyenler, ancak işte hesap kitabını bilmeyenler, yani uzun zamandır hayvancılıktan uzak kaldıkları için neyin ne olduğunu bilmeyen kişiler olduğu için bu videom gerçekten onları ilgilendiriyor. Videonun da başından da anlaşılacağı üzere buzağı alıp satmak. Daha doğrusu buzağı alıp kurbanlık vaziyetine getirip satmak arkadaşlar. Bu da yanlış oldu da seneye kurbanlık vaziyete getirip satmak şeklinde diyebiliriz. Bu konu hakkında bir video çekmiştim ama hesap kitabını yapmamıştım. Şimdi o videonun hesap kitap işlerine gireceğiz. O videomda kanalımda mevcut en çok kazandıran hayvancılık diye bir video çektim. Eğer bu videodan önce de onu izlerseniz bu videonun ne kadar önemli olduğunu anlarsınız. Bana göre en çok kazandıran hayvancılık yöntemi bu arkadaşlar. Kısa sürede paranızı katlıyorsunuz. Karınızı alıp keyfinize bakıyorsunuz arkadaşlar. Bir sene boyunca da yatıyorsunuz yani. Şimdi arkadaşlar videom şu şekilde özetleyebilirim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere hayvanın en pahalı olduğu zamanlardan biri kurban zamanıdır arkadaşlar. Şu an hayvanların en yani fiyatının tavan fiyatında olduğu zamanlar kesim 220 lira. Mesela bundan bir ay önce daha düşüktü. Ve her sene yani hayvancılığın içindeyim. Her sene şu şekilde olur arkadaşlar. Kurbandan sonra et fiyatları düşer. Kurbandan hemen sonra yine yüksek olur. Çünkü millet kurbanını satar, keser, ahırı boşalır. Adamların ahırın boş olmasını istemez. Çünkü üzülür. Ahırı boş oldu mu kendilerini bir eksik hisseder. Bu dediğimi hayvancılık yapanlar daha iyi anlar. Ahırı boşaldı mı hemen kurbanını keser. Bir hafta içinde, iki hafta içinde arayışa geçer. Kurbanlık yani seneye kurban olacak danaları arayışına geçer. Hem de parasını boşta durdurmayı sevmez köylü milleti. Hemen hayvana yatırmak ister. Hayvandan kazandı. Hayvana yatıracak ki para sirkülasyon olacak. Bu dediğim şu şekilde arkadaşlar. Mart ayında yani baharın başlangıcında Mart ayının sonuna doğru Nisan'ın başı gibi hayvanı alıp kurbandan hemen önce yani kurban ağzı veya kurbandan hemen sonra satma şeklinde. Çünkü piyasanın canlı olduğu zamanlar bu zamanlar. Hem de etin tavan yaptığı, hayvan fiyatlarının yüksek olduğu zamanlar. Bu şekilde satarsanız güzel paralar kar edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar konunun özeti bu şekilde. Bahar ayında hayvanı alıp güdüp merada ondan sonra da kurban ağzı veya kurbandan hemen sonra satma şeklinde videomuzun konusu. Bir önceki videomu izleyenler bu demek istediğimi anlarlar. Şimdi ben hesap kitap yaptım arkadaşlar.
Bu hesap kitabı ama dediğim gibi şu şekilde söyleyeyim. Bu senenin Mart ayı ve Nisan ayındaki fiyatlara göre yaptım. Yani hayvan fiyatları o zamandakine göre yazdım. Çünkü şimdiden hesaplayıp da senedeki şeyi göremem ben. Mesela şu an geçen yani seneye 2024 Mart ayındaki hayvan fiyatlarını bilemem. O sebepten dolayı geçmiş Mart ayı ve Nisan ayındaki hayvan fiyatlarına göre hesapladım bunu. Eğer Mart ayı ve Nisan ayında hayvan alsaydınız şu an ne kadar kar ederdiniz onu size hesapladım. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir deftere yazdım. Yine videodan önceki takılmalar olmasın, yalan yanlış olmasın, sizleri yanıltmayayım diye. Şimdi hem şöyle hayvanları izleyelim hem de hesap kitabımızı yapalım. Buzağı alıp satmak arkadaşlar konumuz. Mart ve Nisan aylarında alıyoruz arkadaşlar. Mart ve Nisan ayının olmasının sebebi hem et fiyatları yeni yeni canlanmaya başlıyor. Yani hayvanların ucuz olduğu zamanlar hem de bahar başlıyor arkadaşlar. Otlar yeşeriyor. Yem fiyatlar işte yani yem olmasa bile yayarak geliştireceğiniz şeyler. Bu hesap kitabımda erkek mal için geçerli arkadaşlar. Çünkü dişi malın fiyatını bilmiyordum inan. Eski videolara baksam bilirim dişi malın fiyatını da. Erkek malın fiyatını bildiğim için bu senenin başında yani Mart 2023 ve Nisan 2023 hayvan fiyatlarını bildiğim için bunu erkek tosun olarak hesapladım. Çünkü erkek tosuna daha hakimim. Dişi mala pek hakim değilim. O sebepten dolayı erkek malınkini hesapladım. Şimdi arkadaşlar Mart ve Nisan ayında bir tane buzağı aldınız. Tabii bir tane almaz adam. Çünkü bu işe girecekseniz en az bir 7, 8, 10 tane hayvan olması lazım ki kazandığınız para bir şeye benzesin. Arkadaşlar Nisan ve Mart ve Nisan ayında hayvanı aldınız 7-8 aylık arkadaşlar. Hatta arkadaşlar 6 aylık bile olabilir. Bunu dememin sebebi yayılan hayvan çabuk kapak atar. Bunu ne demek istediğim hayvancılık yapanlar bilir. Çünkü hayvanın ön dişi yerdeki otu yediği için, daha sert otu çekip yediği için dişleri çabuk eskir ve kapağını çabuk atar. Ben buraya 7-8 aylık yazdım. Çünkü kurbanda tam 12 aylık olacak hayvan. Buna göre hesapladım. Normalde inan 6 aylık hayvanda alsanız kurban zamanı kapağını atar o hayvan. Ama ben buraya 7-8 aylık yazdım ki kurbanda tam 12 aylık olsun diye. Arkadaşlar 7-8 aylık dana Mart ve Nisan ayında 15.000 TL'ydi. Eğer Mart ve Nisan ayında hayvan alsaydınız şu an ne kadar kar edecektiniz onu hesaplayacağım. Şimdi arkadaşlar Mart ve Nisan ayına döndük. 7-8 aylık dana 15.000 TL. Aldık danayı bir ay içeride bakacağız arkadaşlar. Çünkü havalar biraz soğuk gidiyor. Hem de o aldığınız hayvanların aşısıdır, vitaminidir, işte iç parazitidir. Çünkü meraya çıkacak çilerme diye bir aşısı var bunların yeşile alıştırması için. O aşıdır, bu aşıdır. Bir ay içeride bakacaksınız. Hem de kondisyonu toplayacak. Hayvan meraya hazır vaziyete gelecek. Biraz güçlü olması lazım. Merada gezecek çünkü. Bir ay içeride baktınız arkadaşlar 4 kilo yem verdiniz günlük arpa. 2 sabah 2 akşam olmak üzere. Çünkü ben şu an bunlara mesela 7-8 aylık ben bunlara 2,5-3 kilo yem veriyorum. Ben buraya fazla fazla yazdım. 4 kilo yem verdiniz arpa.
Veya yem arkadaşlar. Buzağı büyütme yemi verirseniz daha iyi olacağını düşünüyorum ama ben burayı arpadan hesapladım. Çünkü arpa fiyatına daha hakimim. Arpa fiyatı o zamanlar 5 liraydı arkadaşlar. Ben de kendim aldım. Hatta devletin verdiği arpa 4235 lira mıydı? Öyle bir şeydi ama piyasada satılan 5 liraydı. 4 kilo yemden 5 lira günlük 20 TL yapıyor arkadaşlar. Evet, düvemiz de yatıyor. Hayvanlarımız gerçekten bizden korkmuyor. Korkmadığından dolayı da rahat rahat davranıyor. Tedirgin hayvan siz gelmenizle birlikte ayağa kalkar. Bu da hayvanlarda istediğimiz bir durum değil. Evet arkadaşlar, daha hani bir köpek havlama sesi geldi. Bahçeye köpek girmiş, yabancı bir köpek. Bahçede de hayvanlarımız olduğu için tavuktur, gazdır. Yemesin diye onu bir kovaladım da geldim. Ondan video kesildi. Nerede kalmıştık? Arkadaşlar hayvan sizde rahatsız olmuyorsa gerçekten kilo alması bayağı etkiler. Çünkü tedirgin hayvan her zaman yavaş kilo alır. Hayvanları siz yemliyorsunuz. Hayvan da sizi gördüğü her zaman da ayağa kalkıyorsa ve tedirgin oluyorsa, bana bir zarar verecek diye düşünüyorsa o hayvan fazla kilo almaz arkadaşlar. Önceki videolarımda da dedim. Sevilen hayvan, yani kaşağıyla sevilen hayvan her zaman daha iyi kilo alır sevilmeyen hayvandan ve tedirgin olan hayvana göre. Hayvanlarınızı sevin arkadaşlar. İnanın gözle görülür bir şekilde sevilmeyen hayvandan daha iyi et tuttuğunu göreceksiniz. Şimdi konumuza geçelim arkadaşlar. Hayvanı aldık. Bir ay içeride bakacağız. 4 kilo yem veriyoruz günde. 2 sabah 2 akşam olmak üzere. 4 kilo yem kilosu 5 liradan 20 TL günlük masrafı. Bu 20 TL'yi bir ayla çarptığımızda yani 30 günün 600 TL masrafı arkadaşlar. Arkadaşlar 600 lira yeme verdik. Şimdi 2 kilo saman yiyor. Mesela şunlar şu an 1,5 kilo falan saman yiyor da ben buraya 2 kilo yazdım. Arkadaşlar 2 kilo saman 2 liradan 4 lira. 4 çarpı da 1 ay yaptığımızda 120 TL'de samana gidiyor. 600 TL yem, 120 TL saman. Bana arkadaşlar bu danamız da yaptı. Ahırımız biraz dar ama kurbandan sonra genişleyecek inşallah. 120 TL yem, aman 120 TL saman, 600 TL de yeme gitti arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilaç. İlaca da ben hesap düz çıksın diye 280 TL yazdım. Normalde bu kadar pahalı değil bir hayvan için söylüyorum. Ama olur da ekstra bir durumlar olur. Çünkü kışın hayvan almak biraz sıkıntılıdır arkadaşlar. Soğuk olduğu için en ufak bir şey de öksürük olur. Ve hava da soğuk olduğu için biraz zor geçer kışın alınan hayvanda. O ilaca ben fazla fazla yazdım. 280 TL'de ilaca yazdım ki şurada düz 1000 lira çıksın diye. 600, 120, 280 daha 1000 TL yapıyor. Şimdi arkadaşlar 1000 TL masraf ettik. Hayvan ahıra girdi. Meraya çıkana kadar 1000 lira masraf ettik tek hayvan için, bir hayvan için. 15.000 liraya da almıştık. 16.000 liraya mal ettik arkadaşlar. Şu danayı aldık. Bir ay içeride baktık. 8 aylık ettik biz bu danayı. 15.000 aldık. 1000 lirada şey yaptık, masraf ettik 16.000 lira. Asıl olay bundan sonra başlıyor arkadaşlar. Çünkü mera zamanı geldi. Nisan ayı otların en bereketli olduğu aylar. Bu sene hele şu an bile Nisan ayı gibi arkadaşlar. Hava her gün kapalı, her gün yağmurlu. Bu sene bayağı bereketli oldu. Şimdi arkadaşlar 1000 lira masraf ettik. 15.000 lira aldık. 16.000 TL.
3 ay otlatılacak arkadaşlar. Bir ay içeride baktık. 3 ayda otlatılacak ki kurban zamanını şey yapacağız. Mart'ta aldık. Şu an Nisan'dayız. Nisan'ın sonundayız hatta. Ya da Nisan diyelim. Nisan, Mayıs, Haziran arkadaşlar. 3 ay otlatacağız. Mart'ta aldığımız hayvanı. Arkadaşlar ben aradım sordum çoban arkadaşlarıma. Yani böyle daha doğrusu inekleri olup da otla, yani merada otlatan arkadaşlarıma sordum. Bizim buradaki bir hayvan için ödenen tutar 300 TL arkadaşlar. Mesela şu hayvanı ben meraya saldım. Çobana 300 lira veriyorum. Buradaki 4 hayvanı veya 5 hayvanı saldığımda 5 hayvan 1500 lira para yapar ayda. 300 liraymış arkadaşlar. Ben buraya düz 1500 lira yazdım. Yani bir hayvan için ayda 500 lira veriyorsunuz diye hesapladım. Arkadaşlar o da 1500 lira yapıyor. 16.000 liraya mal etmiştik. 1500'de 3 aylık şeyi 17.500 TL. Danayı aldınız, beslediniz, kurbanda satacaksınız. Sizin zararınız yani maliyetiniz 17.500 TL. Eğer Mart ayında danayı alsaydınız bu ayarı danaları şu an satsaydınız arkadaşlar şu an seneye kurbanlık dana 40.000 lira. 40.000 liradan da 17.500'ü çıkardığımızda 22.500 TL kar etmiş olacaktınız bir danada. Bu hesapladığım konu tekrardan söylüyorum. Mart ayında yani 2023 Mart ayında alsaydınız bu karı elde etmiştiniz. Arkadaşlar seneye bu kar değişir. Artar büyük ihtimalle. Bu 22.500 değil de eğer böyle giderse piyasa 40.000 lira olur. Ama aldığınız dananın fiyatı da artar. Fiyatlar değişebilir, karlar değişebilir ama yani kar marjı her zaman aynı kalır. Eğer hayvancılığı bitirmezlerse. Bu sene alsaydınız yani Mart ayında, geçen Mart ayında alsaydınız bir danadan 22.500 lira kar edecektiniz. 10 tane dananız olsa 220.000 lira para yapar. Güzel para, 4 ay içinde paranızı katlamış olurdunuz. Köyde yaşayanlar için bu hayvanları kendileri güderse bu kar daha da artar. Hem çoban, iyi bir çoban bulursanız iyi güder ama genelde çobanlar pek iyi gütmez. Kendiniz güderseniz inanın bu kar daha da artacağından eminim. Ama çobanla güttüğünüzde bu karı elde ediyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda böyle işte. Eğer başka bir konu hakkında video çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Burada eksik yaptığım bir şey varsa da yorumlarda belirtin arkadaşlar. Çünkü ben pazardan hayvan alıp da satmıyorum. Sadece dana fiyatlarını, yem fiyatlarını biliyorum. Ona göre hesapladım. Hesabımda doğru olduğunu düşünüyorum. Eğer bir yanlışım varsa yorumlarda belirtirseniz bir sonraki videoda onu da eklerim. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.